İsrail Ulaştırma Bakanı Miri Regev, eski Hamas Siyasi Büro Başkanı Yahya Sinvar'ın cenazesinin yakılmasını güvenlik kabinesine önerdiğini açıkladı. Regev, yerel Kol Barama Radyosu'na verdiği röportajda, kabinede Yahya Sinvar'ın naaşının Amerikalıların Usame Bin Ladin'i yaktığı gibi yakılmasını önerdim ifadelerini kullandı. Bakan Regev, önerisinin ardından kabine üyelerinden herhangi bir yorum gelmediğini belirtirken, Sinvar'ın naaşına bile tahammül edemiyorum, teslim edilmesini ve defnedilmesini istemiyorum, dedi. Miri Regev, söz konusu önerisini Amerika'nın iki bin on birde Usame Bin Ladin'in naaşını yakmış olabileceğini zannederek yaptığını açıkladı. Ancak gerçekte Bin Laden'in cesedi yakılmamış, Amerikan Özel Kuvvetleri'nin operasyonuyla Pakistan'da ele geçirilmiş ve daha sonra denize atılmıştı. Regev röportajında İsrail ile Hamas arasında yürütülen ateşkes anlaşmasının ikinci aşamasına da değindi. Bakan, Gazze'de tutulan İsrailli esirlerin naaşlarının tamamı teslim edilmeden ateşkesin ikinci aşaması yürürlüğe girmemeli ifadelerini kullandı. Amerika Başkanı Donald Trump, dokuz Ekim'de Mısır'da yürütülen müzakereler sonucunda İsrail ve Hamas'ın Gazze'de ateşkes planının ilk aşamasını onayladığını açıklamıştı. İsrail hükümetinin onayıyla on Ekim'de yürürlüğe giren ateşkes anlaşmasına rağmen İsrail ordusunun Gazze'de operasyonlarını sürdürdüğü bildiriliyor. Hamas'ın eski lideri Yahya Sinvar, on altı Ekim iki bin yirmi dörtte Gazze şeridinin güneyindeki Refah kentinde İsrail askerleriyle girdiği çatışmada hayatını kaybetmişti. Sinvar'ın son nefesine kadar direniş gösterdiği yönündeki haberler o dönemde Filistin kamuoyunda büyük yankı uyandırmıştı.